Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü ülke genelinde son kuraklık haritasını yayınladı. Standart yağış indeksi metoduna göre hazırlanan 3 aylık haritada Sakarya'yı da çevreleyen 15 ilde görülen olağanüstü kuraklık durumuna dikkat çekildi. Bu çerçevede tarım şehri olarak bilinen Sakarya'da da mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava şartlarının tarım alan ve ürünlerindeki üzerine etkisine ilişkin Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Taki Demir açıklamalarda bulundu.
Sakarya Tarım Şehri yaklaşık yıllık 800 milimetre civarında yağış alan bir şehir ve yağışın da yıl boyunca nispeten düzenli dağıldığı bir şehir. Dolayısıyla yağışların düzeninin bozulması verim üzerinde de bir baskı oluşturacaktır. Şöyle bakalım, Sakarya tarımına baktığımızda kuzeyde Karasu ve Kocaeli tarafında Akyazı ve Hendek'te fındık tarımının yaygın olduğunu görüyoruz. Merkezde Akova'da özellikle mısır tarımı yaygın. Güneye doğru gittiğimizde de Pamukova, Geyve tarafında ayva ve meyvecilik, bağ gibi meyvecilik ve sebze alanlarının olduğunu görüyoruz. Tabii her bir ürün özelinde değerlendirmek gerekebilir ama biz genel olarak baktığımızda yağış rejiminin değişmesi ister istemez verimin düşmesine yol açacaktır. Bu durumda yapılması gereken şey doğru çeşitlerle eğer üretim yaparsanız sorun büyük oranda yağışların düzensizliği ve sadece verim azalmaları şeklinde bir etki oluşturabilir ama büyük çaplı bir zarar meydana getirmez. Özellikle endüstri devriminden günümüze kadar gelen süreçte küresel ısınmaya bağlı olarak su hareketi hızlanıyor. Aslında su hareketinde de değişen bir şey yok. Hemen hemen dünyada aynı miktarda su çevrim içerisine giriyor ve tekrar karaya dönüyor. Oradan da denizlere ve yeniden döngüye giriyor. Buradaki sorun küresel ısınmanın etkisiyle daha yüksek bir buharlaşma, daha yüksek bir evaporasyon, daha yüksek bir transpirasyon sonucunda birdenbire 2 ayda, 3 ayda yağacak yağışın bir gecede yeryüzüne ulaşması sel felaketine yol açıyor. Sakarya özeline baktığımızda tabii ki endişe içerisinde bakıyoruz ama Sakarya özelinde endişeye gerek olmadığı kanaatindeyim ben. Evet, mevsim kaymalarının da tarımsal üretim açısından riskleri var. Özellikle ilkbahar geç donları meyvecilikte ve sebzecilikte bitkisel üretim açısından önemli. Sebzelerde olduğu gibi su ihtiyacı, yani sulama ihtiyacı olan alanlarda kapalı devre sulama sistemleriyle mevcut sulama altyapınız varsa bunları kullanabilirseniz çok büyük sorun öngörüsü yapmaya gerek yok. Ama imkanları yoksa Yeraltı sularının da azalmasıyla birlikte ilerleyen süreç için söylüyorum. Günümüzde yine Sakarya özelinde çok büyük riskler olmadığı kanaatimle birlikte su yönetiminin çok iyi ayarlanması, planlanması ve su kullanımının bunu bu plan çerçevesinde yapılması gerektiği kanaatindeyim. Kaldı ki kullanılan suyun %70'ten fazlasını tarımsal sulama amacıyla kullanıyoruz. Dolayısıyla tarımsal sulamada kullanılan suların da damla sulama sistemleri gibi ya da yağmurlama sistemleri gibi daha az suyu daha etkin bir şekilde kullanabileceğimiz sistemleri kurgulamamız lazım.